Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, yine efsane bir maskeyle geldim. Aslında bugün hiç maske yapacak halim yoktu. Gerçekten çok yorgun bir gün geçirdim. Ama bugün kendim için maske yaparken sizlere de bir çekim yapmak istedim açıkçası. Çünkü aynaya bir baktım, gözenekler açılmaya başlamış ve bu büyük bir risk benim için. Benim ayda bir kere mutlaka gözenek sıkılaştırıcı bir maske yapmam lazım. Çünkü ciddi anlamda gözenek problemim var. Ama ayda bir düzenli yaptığım için bu problem tam oluşmadan ben onu durduruyorum ve kesinlikle gözeneklerim çok açılmıyor. Şimdi hafif bir açılma görünce hissettiğim anda yapmam lazım. Çok yorgun olmama rağmen çok basit gözenek sıkılaştırıcı bir maskeyle karşınızdayım. Ne kullanacağım? Yumurta akı kullanacağım. Yumurtanın sadece akını kullanıyoruz. Ne kullanıyorduk? Ee, bir yumurta akı. Yani malzemeler de çok basit. Her yerde bulabileceğiniz ya da şuraya alayım. Şu yumurta akını da ayırmayı bir türlü beceremiyorum. Yani yumurtayı da ziyan etmek istemiyorum ama benim için biraz zor oluyor. Evet, bir yumurta akı şu kadar yeterli olacaktır. Ve on damla kadar limon kullanacağım. Biraz daha az yumurta kullanabilirsiniz. Tek kullanımlık için biraz fazla oluyor. on damla limon kullanacağım. İkisini beraber karıştırıyorum. Ve cildime iyice karıştırıyorum. Şimdi cildime süreceğim. İki malzeme kullanıyorum. En kolayından. Evet, iyice karıştırdım ve cildime sürüyorum. Dediğim gibi bugün biraz yoğun bir gündü ve çok yorgunum ama gözeneklerim açılmaya başlamış. Ne yaptım? Yumurta akını aldım. Limonla karıştırdım, sürüyorum. Yani eğer siz oturup da gözenekleriniz büyüsün diye beklerseniz tabii ki daha farklı maskeler de uygulamanız gerekebilir ama ben buna hiçbir zaman izin vermiyorum. Bir de aynı zamanda yumurta akı biliyorsunuz protein deposu olduğu için kırışıklara da iyi gelecektir. Ve limonun da şöyle bir özelliği var. Hem de lekelerinize iyi gelecek. Aynı zamanda bu maske cilt sarkmalarınıza da iyi gelecek. Cildi sıkılaştıracağız çünkü bu maskeyle. Şu şekilde bütün yüzüme sürüyorum ben. Çünkü çok faydalı. Hiçbir zararı yok. Eğer cildiniz çok kuruysa biraz daha az limon kullanabilirsiniz. Şu şekilde sürdüm. Ve maske kurusun diye kurumasını çok iyi görmek için biraz e, havlu peçete kullandım ben. Normal e, selpak da kullanabilirsiniz, peçete de kullanabilirsiniz. Şu şekilde yapıştırıyorum. Ve üzerine tekrar şöyle maskeyi sürüyorum ki iyice emsin. Şu şekilde bunları küçük küçük kestim. Bu peçeteler tam kuruduğunda maskemi açacağım. Kaç dakika olduğunu size söyleyeceğim zaten tam olarak.
Evet, bu şekilde bütün yüzüme sürdüm ben. Ama siz gözeneklerinizin çok yoğun olduğu bölgelere de sürebilirsiniz. Ama unutmayın, bu maske ince kırışıklara da iyi gelecek ve cilt sarkmalarına da engel olacak. Şimdi kuruyana kadar bekleyeceğim. Kuruduktan sonra ne kadar olduğunu size söyleyebileceğim. Ondan sonra görüşeceğiz zaten. Evet, maskem bu şekilde kurudu ve şimdi cildimden çok basit bir şekilde çıkartıyorum. Gerçekten uygulanışı çok basit, hazırlanışı çok basit. Daha ne olsun? Düzenli olarak uygularsanız arada farkı göreceksiniz. Haftada bir iki gün uygulayabilirsiniz. Ben şimdi yıkayacağım. Yıkadıktan sonra tonik süreceğim. Nasıl gerildi cildim? Mimik yapamıyorum şu an. Yıkayayım, görüşeceğiz. Evet, cildimi bu şekilde yıkadım. Kendimi çok daha iyi hissediyorum. Yorgunluğumu da aldı bu maske ama siz yine de yorumlar kısmına güzel yorumlar yapın ki biraz daha moralimiz yerine gelsin, öyle değil mi? Bizim de ihtiyacımız var. Ee, şimdi tonikle temizleyeceğim. Tonik olarak gül suyu kullanacağım. Ee, Mis Bahçe'nin gül suyunu kullanıyorum ben ve çok memnunum. Ee, gül suyu da gözenekleri sıkılaştırmada yardımcı olur cildinize. Yani çok gözenekli cildiniz varsa tonik, tonik olarak gül suyu kullanabilirsiniz. Ben linkini e, açıklama kısmına bırakacağım zaten. Oradan ulaşabilirsiniz kendisine. Çok başarılı ve çok güzel kokuyor. Kokusu da mis gibi. Gül kokuyor. Şu şekilde cildimi temizliyorum yıkadıktan sonra. Ve nemlendirici kremi sürüp maskemi tamamlıyorum. Eğer gözenek probleminiz çok fazlaysa o zaman haftada iki gün uygulayabilirsiniz. Ama benim gibi arada bir de uygulayabilirsiniz. Arada bir gözenekli hissettiğiniz zaman cildinizi. Ne zaman ihtiyacın olursa. Bu maske dediğim gibi sarkmalara da engel olacaktır. Cildimin nasıl gerildiğini gördünüz herhalde. Bir tek ben görmedim. Kameraya da yansımıştır diye düşünüyorum. Şu şekilde sürdüm. Ve maskemi tamamladım. Canlarım, evet. Sloganımız neydi? Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni çok sevmeyi kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere, sevgilerimle.